Emre kaç.
Gel buraya.
Tavşan kaç. Tazı tut. Tavşan kaç. Tazı tut. Evde üç tane afacan çocuk. En küçüğü yaramaz afacan Emre, iki yaşında.
Terliği ver.
Tavşan kaç, tazı tut oyunu oynuyorlar.
Ah, gel buraya. Yakaladım seni. Ya.
Emre tavşan kadar leziz, tatlı bir çocuk. Abisi Tayyar, ablası Tülay. Tazı oluyorlar, tavşanı yakalıyorlar. Tavşan kaç, tazı tut. Tavşan kaç, tazı tut. Kardeşiniz elindeki çelik, çeli alabilir misiniz?
Ver lan terliği bana.
<laughs>
O terliği ver. Terliği ver lan bana. Gel buraya, buraya. Ah.
Düşmemeye dikkat edin. Masanın kenarlarında düşünce kendinize zarar verebilirsiniz çocuklar.
Ver. Al.
Çocuklar koşarken dikkatli olun. Masanın köşeleri tehlikelidir. Düştüğünüzde kendinize zarar verebilirsiniz. Kardeşiniz Emre hiç yorulmuyor. At gibi koşuyor. Benim başım dönmeye başladı. Sizin başınız dönmedi mi?
Ver lan terliği bana. Oh.
Elinde terlikle kaçıyor. O terlikle sizi mi dövmek istiyor?
Hayır, o benim terliğimi çaldı. Onu ben banyo yapacağım.
Elinden terliği bırakmıyor.
Ver lan bana terliği.
Tavşan kaç, tazı tut. Dediğim gibi çocuklar, koşarken dikkatli olun. Oyun oynarken kendinize zarar vermeyin.
Oh, ben çok yoruldum. Başım dönüyor.
Sen çok yoruldun.
Sen yaramaz çocuk.
Tülay, sen de mi çok yoruldun?
Evet, senin tercihini.
Sizler yoruldunuz ama küçük kardeşiniz Emre henüz yorulmadı.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oyuna devam etmek istiyor. Bizi izleyen çocuklar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoppa hop hop hop. Burasını eğlence parkına çevirdiniz. Luna Park'a çevirdiniz çocuklar. Burası benim yatak odası, biliyorsunuz değil mi? Şu anda benim yatak odamda, benim yatağımın üstündesiniz. Sizi yaramaz afacanlar. Hop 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 bak hoppa. Emre ne kadar çok zıplayabilirsin göster bize. Seni izleyen arkadaşlarına Tuğçe göster. Hop hop. Bir kanguru gibi hopluyoruz. Hop hop. Aşağı düşebilirsiniz. Aşağı iniyoruz ve sizin odanıza gidiyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Benim yatağın üzerinde hoplamanın yanı sıra yuvarlanıyor. Bir kanguru gibi zıplıyorsunuz. Sizi afacanlar sizi. Dişlerimizi fırçalayacağız ve şimdi yatacağız. Sizin odanız da çok güzel. Sizin de çok güzel yataklarınız var. Hadi çocuklar, dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz. Sizi izleyen arkadaşlar el sallamak ister misiniz?
Evet. Evde kalkacağım.
Sen de kalp yapacaksın seni seven arkadaşlarına. Seni takip eden izleyicilere ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Hoşça kalın.